Yıllar önce Wolverine'e yakın olan biri yani Charlemagne ortadan kayboldu ve bir daha kendisinden haber alınamadı. Günümüzde ise Spider-Man New York'ta yaşanan cinayetleri araştırıyordu. Bu cinayetlerin Charlemagne ile bağlantılı olduğu anlaşıldı. Spider-Man ve Wolverine Charlemagne'in peşine düştüler ve Berlin'de yolları kesişti. Wolverine Spider-Man'e uzak durmasını söyledi ancak Peter işin peşini bırakmaya niyetli değildi. Çünkü ölenler arasında arkadaşı Ned Leeds de vardı. İkisi olayların peşinden gittiler. Ancak Charlemagne öyle bir çıkmaza girdi ki Logan'dan kendisini öldürmesini istedi. Çünkü sonunun onurlu bir şekilde tanıdığı birinin elinden gelmesini istiyordu. Logan onu öldüreceği esnada Peter araya girdi ve ikisi karşı karşıya geldi. Yumruklar konuşmaya başladı. Tam o sırada bir helikopter yaklaştı. Peter ona doğru baktı. Arkası dönükken örümcek hisleriyle Wolverine'in kendisine dokunmaya çalıştığını hissetti. Sinirle dönüp yumruk attı ancak o Logan değildi. Peter şok oldu çünkü o Charlemagne'di ve Logan'ın ellerinde öldü. Bu olay Peter'ı derinden etkiledi. Eve dönene kadar sürekli o yumruğu düşündü. Mary Jane'in yanına giderek destek istedi. Peki bu olaydan sonra tek bir şey farklı gerçekleşseydi ve Peter Charlemagne'in ölümünü atlatamasaydı ne olurdu? Nick Fury ve Black Widow göründü. Nebo'yu oraya getirmişlerdi. Fury ona Alex adındaki ajanı sen eğittin değil mi diye sordu. Tanımamazlıktan geldi ancak Fury bu numaraları yemeyeceğini ve Alex'i tanıdığını bildiğini söyledi. Nebo hikayeyi anlatmaya başladı. Alex ablası Charlie yani Charlemagne gibi K G B'ye çalışan bir ajandı. Ablasının üstlerini öldürmesi sonrası işler iyi gitmemişti. Yanlışlıkla Spider-Man'in onu öldürdüğünden bahsetti. Ama Fury o gece başka bir şeyin de öldüğünü söyledi. Rus ajanları ölmeye devam ediyordu. Alex ablasının öldüğünü öğrendi. K G B Alex'i açığa çıkarınca Logan'ın da onun varlığından haberi oldu. Tabii ki de ablasından dolayı onu kurtarmak isteyecekti. Ancak Fury'nin anlamadığı Spider-Man'in neden o olaydan sonra New York'a geri dönmediğiydi. Peter eve döneceği esnada Logan onu durdurmuştu. Alex'i kurtarırlarsa Peter'ın kendini affetmesi için bir şansı olacağını düşünmüştü. Ona Alex'ten bahsetmişti ve Peter hemen Mary Jane'i arayıp geri dönmeyeceğini söylemişti. Bir helikopter gözüktü. Logan bizi fark ettiler diye bağırdı ve Peter kaçmaya başladı. Ruslar onların peşine düşmüştü. Helikopterdeki Nebo'ydu ve onları birer birer indirdi. Peter ve Wolverine kaçmaya devam etti. Rusların da kendi mutantları vardı ve onları çağırdılar. Wolverine onları biçerken Peter'a onları öldürmemeye mi çalışıyorsun diye sordu. Evet deyince Ama onlar seni öldürmeye çalışıyor diye cevap verdi. Peter halen onları yakalamaktan yana. Tam o an bir saldırıya uğradılar. Sonunuz geldi Amerikalılar diyerek Bora ortaya çıktı. Bruce mutantlar bizim dandik kopyalarımız gibi diyerek pençelerini gösterdi. Bora'nın rüzgarları arasından Dino çıktı ve Wolverine'e yumruğu indirdi. Peter ona yumruk attı ancak işe yaramadı. Elinin tersiyle onu fırlattı. Nebo Peter nasıl savaşıyor görmek istemiştim deyince Black Widow sonrasında ne olduğunu sordu. Peter ateş açtıkları esnada kurşunlardan kaçtı. Dino'ya direnmeye çalıştı. Wolverine diğerlerini indirdi. Bora tekrardan saldırıya geçti. Logan Dino'nun kablolarını kesti. Peter dur diyerek yumruğunu sıktı. Dino'ya tüm gücüyle vurdu ve onu istemeden öldürdü. Bu nasıl olur ama zırhı vardı deyince Logan enerjisini kestiğini, şimdi bunun için ağlamamasını söyledi. Baron Dino'mu öldürdünüz diyerek sinirle onlara saldırdı. Ağ attı ve onu kendine doğru çekti. Gücüm bana yetmez, seni öldüreceğim diye bağırdığı esnada Wolverine pençelerini çıkardı ve Bora'yı öldürdü. Peter herkesi öldürmek zorunda mıyız diye sordu. Charlie'nin kız kardeşi ölmek zorunda değil, onu kurtaralım dedi. Harekete geçtiler. Onun tutulduğu yere gittiler, içeri sızdılar, hadi gidelim diyerek onu çözdü. Spider-Man diyerek şaşırdı. Wolverine elektrik santralini patlattığını ve hızlı hareket etmeleri gerektiğini söyledi. Nebo Peter'ın yaşadığı değişimden bahsetti ve Alex'i kurtarırsa yaşanan o ölümlerin anlamlı olacağını düşündüğünü söyledi. Nebo onu eğitmeye başlamıştı ve Peter görünümünü değiştirip tam bir suikastçı gibi olmuştu. Onun inanılmaz yetenekli olduğunu ancak odaklanma problemi yaşadığını belirtti. Zamanla Nebo bile ondan çok şey öğrenmişti. Bu sırada Peter ve Alex yakınlık kurmaya başlamıştı. Black Widow Alex'in Gwen'e benzediğini fark etmemek elde değil dedi. Peter onu kaybettiği için onunla bir bağ kurmuştu. Bir noktada Black Widow da Peter'ı ziyaret etmişti. Peter onun geleceğini biliyordu ve onu rahatça etkisiz hale getirmişti. Bu olaylar olurken Logan ne yapıyordu diye sordu. Ruslar imajları çizildiği için Alex'i istiyordu. Peter de onu canı pahasına koruyordu. Logan için ise destek olmak bir zevkti. Alex ve Peter duygusal anlamda birbirlerine çok daha bağlı bir hale gelmeye başlamıştı. Peter düzenli olarak May Hala'ya para gönderiyordu. Logan'lar çok fazla para kazanıyordu ve bu parayı iyilik yapmaya kullanıyorlardı. Nebo, Alex, Logan ve Peter ekipçe birçok olaya karıştı. Alex'e korumacı davranıyordu ve Peter değişmişti. Nebo liderlik yaparken onu izlemekten keyif alıyordu. Ekip durmadı.
Rusları indirmeye ve kendi yöntemlerince müdahale etmeye devam etti. Ancak bu müdahaleleri ortalığı iyice kızıştırmaya başladı. Black Widow daha fazla karışıklık görünce Nebo'ya da müdahale etti. Bugünkü görevleri Steps üstüne saldırmaktı. Peter'lar oraya vardı. Alex Nebo nerede diye sordu. Gelecektir diye cevap verdi. Logan etrafta metal bir koku var dediği an içeriye ateş açıldı ve kaçmaya başladılar. Karşılık verelim diyerek Logan pençelerini çıkardı ve saldırıya geçtiler. Peter kapıyı onlara fırlattı. Ağlar ile karşılık verdi. Alex ateş açtı. Logan onları kesti. O sırada Spider-Man diye bir ses duyuldu. Sen benimsin diyerek Swordman ortaya çıktı. Peter ağ attı ancak işe yaramadı. Peki öyleyse başka bir şey deneyelim dedi. Bileğindeki silah ile ateş etti ve onu kafasından vurdu. Wolverine daha fazlasının geldiğini söyledi. Keskin nişancılar ve askerler ortaya çıktı. Kimin adına buradasınız diye sordu. Bir gemi yanaştı. Yenilmezler mi diye sordu. Shield silahlarınızı indirin diye bir anons geçtiler. Peter bakalım bu iş nereye varacak dedi. Ruslar bu iş Shield'ı ilgilendirmez deyince Fury bu gezegende olan her şey bizi ilgilendirir diye cevap verdi. Nebo'yu getirdiğini, Rusların onu The Rook adıyla iyi tanıdığını, amaçlarının bu savaşı bitirmek olduğunu ama tek bir şartı olduğunu söyledi. Üçünü serbest bırakmaları. Ruslar bu teklifi kabul etti. Fury Peter'lara döndü. Onları işe alacağını düşündüler. Ancak Fury üçünüzden de bıktım, defolun dedi. Peter Mary Jane için Black Widow'a bir mektup verdi. Sonrasında ise bu üçlü dünyayı kendi yöntemleriyle daha güvenli bir hale getirmeye devam ettiler. Peki Mary Jane'e verdiği mektupta ne mi yazıyordu? Sadece içten bir elveda. Peter Alex ile gayet mutlu. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu bir what if hikayesi olduğu için burada bitiyor maalesef. Ben hikayeyi kısa kesmedim yani. Ama Assassin Spider-Man'i ilerleyen zamanda başka videolarda görebiliriz. Video içinde bir yerde Logan'a Bruce diyorum. O kadar fazla Bruce demişim ki. Oluyor böyle hatalar, idare edin. Farkındaydım ama bilerek düzeltmedim. Sizler hikayeyi nasıl buldunuz yorumda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca her zamanki gibi hatırlatmamı yapayım. Videoyu hype'lamayı, beğenmeyi de unutmayın. Bana da ilk defa bu videoyla denk geldiyseniz Injustice ve Dark Multiverse serilerine göz atmanızı öneririm. Kanalda bir sürü çizgi roman hikayesi var. Abone olmayı da unutmayın. Abi ne çok unutmayın dedim ya. Neyse, başka hikayelerde görüşürüz. Hoşça kalın.